Neredesin?
Ben arsa en önemli kıymetli yer ve çok kıymetli bir yer vereceğiz. Bu şekilde e, bir e, fedakarlık e, yapmaya hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Yani imzalatacaksın getireceksin abi.
Posta, posta çıkmadı neredeyse.
Bu da Gluten yirmi altı normal, Ekrotça yetmiş yedi güzel.
Değil mi? Çok kaliteli. Yani bu ürün iyiymiş ama. Biz e, daha önce de söz verildiği gibi zamanında e, e, özellikle bölge müdürümüzün e, verdiği sözü aynı günde e, ifade ederek bugün alımlara başladık. Önümüzdeki hafta da Gölpazarı ilçemizde e, başlayacağız. E, ilk önce bu seneki hedefimiz bir yetmiş bin ton e, civarında bir e, buğday alımı, e, on beş bin ton da e, bir e, arpa alımı şeklinde bir e, hedefimiz var, e, beklentimiz var. E, ben bütün çiftçimize hayırlı olsun e, dileklerimde bulunuyorum. E, ondan sonra geçen sene, daha doğrusu on ay önce yine böyle bir e, özellikle buğday alımı e, başladığı dönemde e, aslında alım yerimizin, T M O'nun yerinin çok uygun olmadığı, çiftçilerimize daha uygun bir yer olma konusunda bir açıklamamız olmuştu. Hatta bir komisyon oluşturulduk. O komisyon e, güzel bir çalışma yaptı. Şehrin üç bölgesinde e, hazine arazilerden bizlere yer önerildi. E, hem çiftçimizin hem ziraat odamızın e, talebi şu anda karayollarının Yenişehir yolu üzerindeki e, özellikle e, şantiye olarak kullandığı alanı talep ettiler. Orada iki tane sıkıntımız var. Evet, çok uygun bir yer. Çiftçimiz açısından, köylerimizin geliş gidişi açısından uygun bir yer. Birincisi bizim e, oradaki yol çalışması muhtemelen bir buçuk iki seneye kadar hala devam edecek. Orada şantiye karayolları hizmetine devam edecek. İkincisi belediyemiz, il belediyemiz e, o konu tahsis kendilerinde. Onların da ihtiyacı olduğu konusunda ama gerekirse fedakarlık yapabileceği yönünde e, bir çalışma e, ile bir aşamaya geldik. Bugün meclis başkanımız yanımızda. Ben bölgeye çok yakın bir yerde bir yer öneriyorum. Önerimiz şu: İl özel idaremize ait elli sekiz dönümlük bir arazimiz var. Hastanenin Yenişehir yolu tarafında. Biz orada bir adliye binası çalışması başlıyoruz inşallah. Onun yanında arazimiz devam ediyor. E, ziraatten görevli arkadaşlarımız, başkanımız, hem o bölge müdürümüz bir değerlendirme yapacaklar. Hani vatandaşların gelişi, gidişi, efendim söyleyeyim kullanımı açısından uygun derlerse biz çok kıymetli bir araziye İl, Belediye, İl Genel Meclisimize sunup oradan kararımızı alıp bir e, tarım kompleksi anlamında bunu yaparken malumlarınız Tarım İl Müdürlüğümüzün binasının ve e, özellikle teşkilatın diğer birimlerin değişimiyle ilgili bir çalışma içerisindeyiz. İnşallah onun yakın zamanda ihalelerini çıkmayı hedefliyoruz. E, biz Tarım İl Müdürlüğümüzün, duruma göre T M O'nun, duruma göre Ziraat Odası'nın, duruma göre efendim T M O'nun yanında e, şey e, kooperatifimizin, Tarım Kredi'nin o tarafları bir tarım kompleksi olarak değerlendirmesi konusunda biz İl Özel İdaresi olarak fedakarlık yapmaya, bu şehrimize hizmet anlamında e, gerekirse e, mülkümüzü devretmeye hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu değerlendirme sonucu e, karar verirse biz e, daha önce yaptığımız çalışmada bir iki sene sonrayı beklemek durumunda kalmayacağız. Aksi takdirde biz o arazinin bize devrinin bir iki sene süreceğini tahmin ediyoruz. Evet. Biz bugün arkadaşlarımıza yaptığımız değerlendirmede böyle bir sonuca vardık. Ee, inşallah ilgili birimlerimiz de hızlı bir şekilde kararlarını verip yatırımlarımız e, planlama konusunda hızlı bir şekilde hareket edersek e, önümüzdeki sene bunların belki inşaatlarını görme fırsatı bulacağız. Biz e, alımları belki gelecek sene de burada yapma durumumuz olabilir ama sonraki senelerde bu işe e, şehir adına kurtarmış olacağımızı değerlendiriyoruz. Yani son değerlendirmemiz bu. E, ama bunun çok e, tarafı olan bir iş. Yani sadece ilim valisinin söylemesiyle, karar vermesiyle olmuyor. Duruma göre imar durumu oluyor. İşin içinde belediyemiz oluyor. Duruma göre mülk oluyor, hazine oluyor. Duruma göre efendim kurumlarımız oluyor. Ziraat odamız e, oluyor. İşte değişik kurumlarımız oluyor. E, ben bu hususta da yol alacağımıza inanıyorum. Bugün e, meclis başkanımız da sağ olsun biz meclisimiz olarak oy birliğiyle bu konuda e, fedakarlık yapmaya hazır olduğunu ifade ediyorlar. E, İnşallah bu konuda da sonuca ulaşırız. Bu memlekette bir gündemi daha bitirmiş oluruz diye değerlendiriyorum.
Şimdi bugün itibariyle Bilecik ilimizde Toprak Mahsulleri Ofisi alıma başlıyor. Yani alıma başlıyor. E, buğdayı da en yüksek fiyat devletin açıkladığı dokuz bin iki yüz elli lira. Buradaki en büyük sıkıntımız yer meselesi. Yer olmadığından dolayı geçen sene sekiz bin iki yüz elli liraydı. Yani ayrı ayrı buğdayı dökemediğinden dolayı T M O yedi buçuk liraya aldı. Yani bu sene inşallah ayrı döker, vatandaş dokuz bin iki yüz elli liraya buğday satar. Eğer ki ayrı dökemezse yine aynı yerde alım yapacağız.
E, buğday fiyatı biraz daha aşağı düşecek. Yani biz e, ziraat odaları olarak, çiftçiler olarak şu anki açıklanan fiyat, fiyat gerçekten maliyetlerin çok altında. Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nin Türkiye genelinden toplamış olduğu buğday fiyatı, maliyet fiyatı sekiz on nokta seksen yedi kuruş. Yani devletin açıkladığı dokuz yirmi beş bu maliyetin çok altında. Yani çiftçi şu anda Ziraat Bankası'nın bile yüzde elli yedi faiz olduğu bir yerde buğdaya primle beraber verilen zam yüzde on sekiz. Bu gerçekten çok düşük, çok az bir rakam. Bunu genel merkezimiz ve Türkiye geneli oda başkanlarımızla açıklama yaptık. Bu buğday fiyatının tekrar revize edilmesini istiyoruz. İlimizde en büyük sıkıntı T M O'ya bir alım yerinin olmaması. Yani olmadığından dolayı her yıl e, dök, dökmek için, buğdayı dökmek için yer sıkıntısı yaşıyoruz. E, sağ olsun e, yeni gelen valimiz bu konuda duyarlı. Bu konuyla ilgili üç defa toplantı yaptık. Yer bulabilirsek, yani bir tane yer bulduk ama orada da karayolları var. Orada da şartiyesi var. İki yıl burada duracağını söylüyor. Onlara bir yer bulabilirse Vali Bey, e, Bilecik'te Toprak Mahsulü Ofisi'ne bir alım yeri yapacağız inşallah nasip olursa.